Şimdi bu yumurtaları çocuklar koyacağız. 21 gün sonra eğer sağlıklı bir şekilde ilerlerse bunları civciv alacağız 21 gün sonra. Peki neden temizliyoruz biliyor musunuz bunları?
Çünkü cibler çıkmaz.
Cibiler çıkmaz bir. Bir de bu yumurtanın kabuğu hani göründüğü gibi böyle şey değildir. Küçük küçük
Işıklar bile gözükmüyor öğretmenim.
küçük küçük gözenekler vardır. İçinde civciv bu yumurtanın kabuğundan nefes alır verir. Bir, bir de içine mikroplar girmesin diye temizliyoruz. Ömür arkadaşımız yumurtayı kırmış. Kırdığı için yumurtalar kötü bir durumda olmuş. Bunları temizleyece, temizledik.
Ben sildim ilk önce.
Ömür yağ koyduk. Şimdi sırada Yağız mı var?
Öğretmenim oldular.
Yağız var
Ama bir tanesi üstü gibi çıktı.
Tamam. Yağız, Deniz'inkileri bir alalım. Deniz bir ver.
Öğretmenim şu çatlamış.
Aa, onu koy şuraya.
Benimki artık
Tamam, ver. Islak mı onlar?
ya da benimki evet.
Öğretmenim bir tane de burada.
Benimki artık kırık ve ça-
Çatlamış oldu.
çatlak e, şey kutusu oldu.
Değil.
Tamam. Bunları da koyuyoruz.
Öğretmenim bu çatlak, çatlak gibi duruyor kabukları.
Tamam dur dur.
Hayır çatlak değil o.
Deniz.
Kabuk yapışmış.
Şurası parçası. Evet.
Yapışmış bunun kabuğu.
Deniz dedik. Bir daha ver Deniz'e.
Batık o.
Hemen. Ay bu da bitmiş.
Ana nasıl gitti?
Bunlar, bunları hiç şey yapmayalım. Az sonra bir çare bakarız biz ona.
O öğretmenin elinde gitti.
Hı hı.
Benim üç tane var. Oldu. İki kırıldı ya.
Evet. Bu temizmiş ama. Ben fark etmiştim onu.
Dur tamam bir, bir sus önce bir.
Öğretmenim ben bu...
Önce bir sus. Deniz. Deniz.
Öğretmenim biz bunu yazıyoruz da yani civciv doğduğunda üstünde isimlerimizi yazmaz değil mi?
Yok.
Olmaz.
Civcivin üstünde niye yazsın Kabuğuna yazıyor.
Üstünde yazıyor da.
Civcivler çıkmaya yakın sizin yumurtaları ayrı ayrı koyacağız.
Hala tutuyor musunuz? Ha.
Şunu kenara koyalım. Deniz.
Koyalım.
Batık.
Burada kimin yoktu? Naime'nin yokmuş. Burada Ramazan'ın annesi gönderecekti. Göndermiş.
Ben yarın Aa, ne vuruyor lan kafamda?
Yarın getirmiyor. Kim yarın getirecek?
Maşallah var diye.
Hayır sen dedengile git. Öyle.
Gezdireyim seni şöyle.
Öğretmenin kuluçka makinesine koyacak. Götüreceğim üç tane de. Al dedemden.
Ya yapma ya.
Kuluçkaya yatıracağız galiba yumurtaları.
Beni de güneşi kıyıyormuşmuş.
Naime.
Öğretmenim yumurtaları kuluçkaya yatıracağız.
Annem
Senin kaç tane var?
Ama altında saman olmalı. Öğretmenim o makinenin altında saman
Öğretmenim kimin üstünde ismi yazıyorsa o kendi çıkan civcivini evine mi götürecek?
Ben
Hı hı.
Öğretmenim evinizde mi?
benim üç tane.
Öğretmenim. Ben onu köye götürürüm oynarım.
Benim üç tane civciv, civcivim olacak.
Öğretmenim civcivi uçmayı Öğretmenim şimdi şey öğretmenim şimdi o civcivi tavukların yanına koyabilir miyiz?
Gel lan sen de. Irımdan bacağını koy öyle. Ben nasıl koydum? Al. Ü. Lan bizim yumurtamıza zarar verir bunu yumurta sandık.
Ama bir daha civciv kafalar. Bundan civciv çıktı mı benimkilerini direkt halamlara geri iade edeceğim.
Onlar da olacak benim altı civcivim.
Arif.
Yiyordu.
Öğretmenim zaten E biz de bakacak yer mi? Nereye gitti?
C cibi mi
Orası.
Arif.
iade edeceğim?
Evet. Arif'e de koyduk. İki tane şeyi de koyalım.
Tebarek.
Mert'e de koyalım.
Ne?
Tebarek öğretmenim.
Öğretmen.
Koyduk. Tebareke de koyduk. Mert sana da koyduk.
Bak tebarek. Rek.
Rek. Rek.
Adalet.
Tebarek.
Öğretmenim yine yumurtalar düşecek.
Öğlen.
Ömer güneşi alıyor musun?
Şu
Mert dedik.
Bu sağlam.
Başka kimler? Süleyman seninkiler nerede?
Ben yetişmedim. Güneşe kalacağım.
Neden?
Ben de. Unutmuşsun sen.
Öğlen getiriyorsun. Başka kimler getirmemişti?
Annem ben. Öğretmenim.
Bela getirdim ya.
Yok mu yumurtanın sevgi?
Bir tane vardı o da
Kapat.
Aslında.
böyle.